Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Çap Yayınları'nın 10. sınıf 2. fasikülündeki 9. pekiştirme testimizde çözümlere devam ediyoruz. Demiş ki bazı kapları düşey kesiti verilmiş. Buna göre hangi kapta musluktan akacak suyun tam olarak doldurabilir? Yani ben buradaki musluktan akan suyla bunu doldurabilirim diyor. Şimdi arkadaşlar musluğu açtık, ne yaptı? Sıvı dolmaya başladı. Doldu, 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 doldu. Nereye kadar? Buraya kadar. Buraya dolunca dikkat ederseniz burada başlangıçta bir hava vardı ve bu hava açık hava basıncına eşitti. Burası da açık hava basıncına eşitti ve burası dolduktan sonra artık buradaki hava kapandı. Yani kapalı bir sisteme dönüştü. Dolayısıyla sıvı eklemeye devam ettikçe burada sıvı yükselecek. Basınç arttığı için burada da yükselecek ama burada yükseldikçe buradaki gaz sıkışacak. Sıkıştığı için bu gazın basıncı ne yapacaktır? Artacaktır. Dolayısıyla sıvı burada daha hızlı yükselirken burada ona göre daha yavaş yükselecektir. Ve yükseldikçe basınç arttığı için burada yükselme zorlaşacak. Dolayısıyla bu kabı sen ağzına kadar doldurduğun zaman burası hala dolmamış olacak. Yani bu kabı tamamen ağzına kadar doldurma şansım yok. Burada arkadaşlar ne yapacak? Burada dolacak. Sonuçta iki tarafta da sıvı basınçları eşit olacağı için bileşik kap gibi düşüneceğiniz için her iki tarafta sıvı yüksekliği ne olacak? Eşit bir şekilde artacak. Burası şu noktaya geldiği anda burada da sıvı buraya gelmiş olacak. Bundan sonra sıvı yükselecek. Yükselince basınç arttığı için burada da yükselmesi gerekecek ama burada yükselemeyecek. Burada yükselen sıvı ne yapacak? Dışarı taşıyacak. Dışarı taştığından dolayı şu tarafta sıvı ne yapamaz arkadaşlar? Bu seviyenin daha üstünde ne yapamayacaktır? Çıkamayacaktır. Yani şu seviyede takılıp kalacak. Dolayısıyla ben bu kabı da tamamen ne yapamayacağım? Dolduramayacağım. Ama burada arkadaşlar iki tarafta açık olduğu için ne olacaktır? İki tarafta da sıvı aynı şekilde yükselecek, yükselecek, yükselecek. İki tarafta da eşit miktarda yükselecek ve ağzına kadar ne yapacak? Dolacak. Tamamen doldurabileceğim kap yalnızca üçüncü kap olacaktır. Gaz su vardır. Yan yatırırsak arkadaşlar taban alanı yükseldiği, genişlediği için yükseklik ne yapacak? Azalacak. Yani suyun yüksekliği burada H ise burada ne yapacaktır? Suyun yüksekliği H'tan daha küçük olacaktır. Ama üzerinde yine aynı gaz olacak. Peki gazın basıncını belirleyen şey kapalı sistemdeki gaz basıncı PV, nRT diyoruz. Yani neye bağlıydı? İçerideki molekül sayısına bağlıydı ki sisteme gaz ilave etmedim. Sistemden gaz çıkışı olmadı. Yani molekül sayısı değişmedi. Sıcaklıkta bir oynama yapmadım. O zaman basıncı belirleyen nedir? Gazın hacmidir. Yani eğer gaz sıkışmışsa, hacmi azalmışsa basıncı artmış. Gazın hacmi artmışsa basınç azalmış olacak. Peki kapalı bir sistem olduğu için kabın içinde ne var arkadaşlar? Kabın içinde su var ve gaz var. Yani su ve gazın toplamı kabın iç hacmini verecek. Kabı yan yatır, amuda kaldır, yan çevir, ne yaparsan yap. Kap aynı kap olduğu için içindeki kabın toplam hacmi değişmiyor. İçindeki su sıkıştırılamaz bir madde. Yani taban yüksekliği azalıyor ama taban genişlediği için azalıyor. Hacmi değişiyor mu? Hayır. O zaman gazın hacmi değişmediği için gazın basıncı da ne yapmaz? Değişmez. Kaptaki gazın basıncı değişmez. Kap tabandaki sıvı basıncı azalır yükseklik azaldığı için. Kabın yere uyguladığı basınç, yere uyguladığı basınç katı arkadaşlar, yer dediği kap temas ediyor. Katı bir cisim. Katının basıncı ağırlık bölü yüzey alanı. Sistemin toplam ağırlığında bir değişme yok ama yüzey alanı arttığı için basınç ne yapar? Azalır. Değişmeyen kimdir? Sadece içerideki gazın basıncıdır.
İçinde bir miktar sıvı ve gaz bulunan ağzı kapalı alttan ısıtıldığında şekil 2'deki gibi genleşerek buz kalıpları üzerine konulduğu zaman da şekil 3'teki gibi büzüşüyor. Buna göre ne oluyor arkadaşlar? Sıcaklığı artan gazın ısıttığım zaman ne yapıyor? Buradaki gazın basıncı artıyor. Gaz basıncı arttığı için de oradaki şişeyi dışa doğru iterek ne yapıyor? Basıncı arttığını ifade etmiş oluyor. Deneyin yapıldığı ortamda atmosfer basıncı etkilidir. Evet arkadaşlar, soğuttuğumda da burada içerideki gaz basıncı azalıyor. Gaz basıncı azalınca dışarıdaki açık hava basıncı içerideki gaz basıncından büyük olduğu için şişeyi içe doğru iterek büzüşmesini sağlıyor. Sıcaklık farklı maddeler ısı alışverişi yapar. Şimdi bu deneyin bu olayla bir alakası var mı? Aslında şuradan bağlayabiliriz. Hani mesela buzun üzerine koyduğum zaman ne yaptı? İçerideki gaz soğudu. Demek ki ne yaptı arkadaşlar? Buzla o içerideki sıvı ve gaz arasında bir ısı alışverişi oldu ki yani durduk yere niçin soğudu? Dolayısıyla buzla ısı alışverişinden dolayı soğudu deyip sıcaklığı farklı iki madde arasında ısı alışverişi olduğunda oradan da açıklayabiliriz. Musluklu bir cam şişe içinde bir miktar su konularaktan sonra musluğu kapatılıyor. Şişe ters çevrilip su içine konuluyor. Şimdi arkadaşlar musluklu bir cam şişe içine bir miktar su koyduk. Şimdi içine şöyle düşün, şişeyi şöyle düşün. İçine suyu koyduk. Su burada. Şu anda burada ne var? Gaz var. Ama buradaki gaz musluk ağzı açık olduğu için aslında dışarıdaki açık hava basıncı ile ne? Eşit basıncı eşit. Sonra ağzını kapattık. İçerideki havanın basıncı ne? Şu anda hala açık hava basıncı. Sonra ters çevirdik ve koyduk. O zaman ne oldu? Burada açık hava basıncı yine aynen duruyor. Su duruyor. İşte sistem bu şekilde. Sonra ne yaptık? Musluğu açıyoruz. Şu M açılınca. M'yi açınca arkadaşlar ne olacak? İçeri su mu girecek, içeriden dışarı su mu çıkacak? Ona bakacağız. Onun için de neye bakacaksın? Şu noktadaki A noktası dersen, bu noktaya da musluğun içindeki şu B'ye dersen, A ve B'deki basıncı yani musluğun içi ve dışının arasındaki basınca bakacağız. Buradaki basınç ne? Açık hava basıncı artı şu kadar su basıncı. İçerideki sıkıştı başlangıçta kapattığımız basınç hava da açık hava basıncına eşitti. Orada da şu kadar su basıncı var. O zaman burada daha su basıncı olduğu için musluğun içindeki yani kabın tabanındaki basınç dışarıdaki basınca göre daha küçük. Dolayısıyla musluğu açınca akışkan ne yapacak sıvı? Basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru. Yani kaptan şişenin içine doğru su girişi olacak. Ve dolayısıyla şişenin içinde su yüksekliği ne yapmaya başlayacak? Artmaya başlayacak. Şimdi bunu etkilenen bir de kaldırma kuvveti var arkadaşlar. Kaldırma kuvveti de V batan çarpı D sıvı çarpı G diyoruz. Batan hacim işte suyun içinde suyun olmadığı yerdeki hacim. İçindeki su yüksekliği için, yükseldiği için ne olacaktır arkadaşlar? Bunun batan hacmi azalacak. Bunu etkilen kaldırma kuvveti azalacak ve dolayısıyla şişe ne yapacaktır? Şişe aşağı doğru gitmeye başlayacaktır. Şişeye su girer. Evet doğru. Şişeden su çıkar. Hayır. Şişe ok yönde hareket eder. Evet, kaldırma kuvveti azaldığı için, batan hacmi azaldığı için aşağı doğru inecek. Zıt yönde hareket eder. Hareketsiz kalır. Yanlış cevabımız 1 ve 3 Adana olacaktır.
Erhan'ın annesi bir cam şişenin içine kaynamış su çalkaladıktan sonra, yani içerinin sıcaklığı arttıktan sonra ağzın kısmına şişirilmemiş işte çocuk balonu şekildeki gibi bağlamış. Masanın üzerine bırakınca bir süre sonra şişenin şekil 2'deki gibi içe doğru şiştiğini gözlemiş. Niye? İçerideki ne yaptık arkadaşlar? İçeriği sıcak suyla çalkaladık. Dolayısıyla burada yüksekliği sıcak olan bir gaz bulundu. Dışarıda da ne var? P0 açık hava basıncı var. Bir süre bekleyince içerideki sıcaklık düşmeye başlayacak. İçerideki sıcaklık düşmeye başlayınca içerideki gazın basıncı azalacak. Dışarıdaki basınç içerideki basınçtan büyük olduğu için ne yapacak? Dıştan içe doğru bir hareket gerçekleşmeye başlayacak. Dolayısıyla ne yapacak? O dışarıdaki açık hava basıncının etkisiyle o balon şişenin içine doğru gitmeye başlayacak ve içeri doğru şişmeye başlayıp şu duruma gelecek. Şu anda ne yapıyor? İçerideki basınçta balon, esnek balon ya, iç basınçla dış basınç eşit olduğu için dışarıdaki açık hava basıncıyla, çünkü şu kısım açık, İçerideki gazın basıncı birbirine eşitlendi. Daha sonra buzlu su olan bir kovanın içine koyarsa ne olur arkadaşlar? O zaman şişenin içindeki gazın sıcaklığını biraz daha düşürmeye devam eder. Sıcaklık azaldıkça içerideki gaz basıncı düşecek. Gaz basıncı düşünce esnek balonun özelliği iç basınç dış basıncı eşit olması için ne yapacak? O zaman şişenin içine doğru esnetmeye devam edecek. Yani içerideki gazın basıncını tekrar P0'a çıkarmak için o gazı sıkıştıracak. Dolayısıyla ne yapacak? Şişenin içine doğru daha fazla şişecektir balonumuz. Şimdi arkadaşlar civa sıvı olduğu için basıncı ağırlığından dolayı aşağı doğrudur. Dolayısıyla şuradaki civanın basıncı tüpe doğrudur. Yani şu taraftaki X gazının basıncı ile bu taraftaki Y gazının basıncı birbirine nedir? Eşittir. Çünkü orada civanın ekstra bir yaptığı basınç yoktur. X'in basıncı ile Y'nin basıncı birbirine eşit. Peki aynı X kapalı sistemdeki gaz bulunduğu kabın her yerine eşit basınç yaptığı için aynı X ne yapıyor? Buraya da bir basınç yapıyor. Burada bir civa olduğu için şu düşeydeki şu civa arkadaşlar, şu düşey konumdaki bu civa ağırlığından dolayı aşağı inmek istiyor. Dolayısıyla civanın basıncı var. Ha şu yataydaki civanın da basıncı var ama yataydaki civanın basıncı tüpe etki ediyor. O zaman şuradan etki eden Z gazının basıncı neyi dengelemiş olacak arkadaşlar? Buradaki X'in basıncını artı şu düşeydeki civa basıncını dengelemiş olacak. Dolayısıyla Z'nin basıncı X'in basıncından nedir? Şu HDG'lik civa basıncı kadar daha fazladır. Yani Z'nin basıncı büyük olacak, X ve Y eşit olacak. Cevabımız Denizli olacaktır. Düşey konumda, düşey olduğu için arkadaşlar hani düşey düzlemde ağırlığımızdan dolayı civanın yaptığı basınç nereye doğru? Aşağı doğru. Yani şu anda arkadaşlar ne yapıyor? X gazı bulunduğu kabın her yerine bir basınç yapıyor. Dolayısıyla civaya da basınç yapıyor. Civa zaten ağırlığından dolayı aşağı inmek istiyor. Buradan da bunları kim tutuyor? Buradaki Y gazın basıncı tutuyor. Yani şu anda Y gazının basıncı neye eşit? X gazının basıncı artı işte oradaki HDG civa basıncına eşit. Yani başlangıçta Y'nin basıncı X'in basıncından neye arkadaşlar? Büyük. Peki sen bu kabı yatay konuma getirirsen, yani şöyle bir duruma getirirsen, şöyle yan çevirdik, yatay bir konuma koyduk. Şimdi yatay konumda olursa arkadaşlar şuradaki civanın basıncı ağırlığından dolayı aşağı doğru olduğu için gazlara bir etkisi olmayacak. O zaman ne olacak? Bir tarafta X gazı olacak, bir tarafta Y gazı olacak ve burada X gazın basıncı Y gazın basıncı ne olacak? Birbirine eşit olacak. Ama başlangıçta Y'nin basıncı X'ten neydi? Büyüktü. Mesela Y'nin basıncını atıyorum başlangıçta 100 dedim. Şimdi X'in basıncına da kaç dedim? Atıyorum 80 dedim. Şuradaki civanın yaptığı basınçta 20 santimlik civa basıncı olsun.
Şimdi ise ne yaptı arkadaşlar? Yan duruma getirdiği zaman civanın yaptığı basınç ortadan kalktı. X'in basıncı kaçtı? 80'di. Y'ninki 100'dü. O zaman Y'nin basıncı X'ten büyük olduğu için ne yapacak? Civayı o Y X tarafına doğru itecek. O zaman Y X tarafına doğru gittikçe şu Y'nin hacmi, dolayısıyla şu HY dediğimiz yükseklik ne yapacak? Yükseklik artacak ve basınç değeri düşmeye başlayacak. Yani 100'dü ya, basıncı giderek azalacak. İşte 90'lara falan inecek. O sırada civa buraya doğru geldikçe X gazını sıkıştıracak. Sıkıştırdığı için şu X'in yüksekliği olan HX değeri de ne yapacak? HX değeri de azalacak. Sıkıştığı için buranın basıncı da artacak. Yani buranın basıncı 80 de artacak. Buranın basıncı 100 de azalacak ve ne yapacak? Arada bir yerde eşitlenecek işte. Son durumda ne olacak arkadaşlar? X'in basıncı artmış olacak. Y'nin basıncı ise ne yapmış olacak? Azalmış olacak. Cevabımız Denizli olacaktır. Ve oradaki HX yüksekliğimiz azalıyor. HY yüksekliğimiz ise artmış oluyor. Düşey şekildeki olan sistem sürtünmesiz ve sızdırmaz pistonla X seviyesinde dengededir. Piston üzerinde etki eden sıvı basıncı P sıvı, alt yüzeye etki eden gaz basıncı P gazdır. Y seviyesine kadar çekersek arkadaşlar ne olur? Bir kere kapalı sistemlerdeki gazın basıncı niye eşitti arkadaşlar? P ve nRT'den yorumluyorduk. Sıcaklık değişmiyor, molekül sayısı değişmiyor. N dediğimiz orada gaz miktarı, yani içeri gaz girmiyor, gaz çıkışı olmuyor. O zaman hacme bakacağız. Sen pistonu X'ten Y'ye doğru çıkarsan o zaman o gazın hacmi ne yapacak? Hacmi artacak. Hacmi arttığı için gaz basıncı ne yapacaktır? Azalacaktır. P gaz azalır. Peki sıvı basıncı HDG idi arkadaşlar. Üst tarafı etkilen sıvı basıncı da HDG idi. Şimdi sıvının yüksekliği ne kadardı? Sıvının yüksekliği atıyorum şöyle bir H değeriydi. Atıyorum 20 santim, 10 santim bir sıvı yüksekliği var. Sen ne yaptın? Pistonu iterek şu kadar sıvıyı ne yaptın? Pistonu bu seviyeye getirdin. Atıyorum buradan 10 santim sıvı azalttın. Ve o sıvı ne olacak? O sıvı burada yükselecek. Ama buranın tabanı geniş olduğu için senin buradan piston atıyorum 10 santim yukarı çekersen buradaki sıvı 10 santim yükselmeyecek. Daha az yükselecek. Dolayısıyla aynı sıvı olacak, aynı hacimde olacak ama taban genişlediği için o zaman sıvı yüksekliği başlangıca göre ne yapmış olacak? Azalmış olacak. Dolayısıyla sıvı basıncı da ne yapar? O da azalacaktır. Cevabımız Denizli olacak.